Merhaba arkadaşlar. Hepiniz satranç eğitim videolarını sabırla ve tabii ki başarıyla tamamladınız. 100 kadar eğitim videosu sizleri sıfırdan alıp orta düzeye ulaştırmayı amaçlamıştı ve bu amacı tamamladı, bu amacı yerine getirdi. Şimdi ise sizlere bir takım önemli önerilerde bulunarak kapanışı yapacağız. Bunu bir son olarak düşünmeyin çünkü satrançta eğitim çalışmasının sonu yok. Satrançtaki bilgi dağı bir hayli büyük. Fakat bundan sonrası için önerilime dikkat ederek çizeceğiniz yol haritasını takip ederseniz yol almaya, satrançta ilerlemeye de devam edersiniz. İlk olarak satrancın pratik bir oyun olduğunu vurgulamak isterim. Öğrendiğiniz, kitaplardan okuduğunuz, gördüğünüz bilgileri mutlak suretle satranç takımında dokunarak, oynayarak uygulamanız gerekiyor. Gelişen teknolojiyle birlikte iki boyutlu ekranda kalmamanız gerekiyor. Mutlaka hissetmeniz, dokunmanız, üç boyutlu gözlem yapmanız gerekiyor. Bu yüzden ilk önerim satranç takımı üzerinde çalışmalarınızı yürütmeniz olacak. İkinci önerim ise biliyorsunuz satranç oyununun başlangıç kısmında en çok yapılan hata gelişimi atlamaktır. Gelişim kuralına, gelişim kavramına sıkı sıkıya bağlı kalmanız gerekiyor. Gelişim neydi arkadaşlar? Merkeze piyon yerleştirmek, atları, filleri oyuna girmek ve rok yapmak. Bu adımlara harfiyen uymanız gerekiyor. Açılışta saldırı peşinde koşmamalı, mat etme hayali kurmamanız gerekiyor. Çünkü mat çok uzak bir hedeftir. Bu hedefi önümüze koyarak satranç oynamayız. Önce gelişim, sonra girişim sloganıyla hareket etmeliyiz. Gelişim kavramını harfiyen uygularken oyuna başladığınız ilk hamleden son hamleye kadar disipline bir şekilde şu sistem içerisinde kalmanız gerekiyor arkadaşlar. O sistemde şunu gerektiriyor. Önce rakibin hamlesine bakmanız gerek. Ve rakibin hamlesinde iki sorunun cevabını aramanız gerek. Birinci sorunun cevabı rakibin yaptığı hamledeki saldırı amaç nedir? O amacı illaki keşfetmeniz gerekir. İkinci arayacağınız cevap ise rakibin yaptığı hamlede bir hata var mı? Bu hata taktiksel bir hata olabileceği gibi konumsal bir hata da içerebilir. Dolayısıyla rakibin hamlesi üzerine bir zaman ayırmanız, harcamanız gerekiyor. Bu refleksinizi oturtmanız gerekir. Çünkü başlangıç düzeyinden orta düzey sürecinde ilerleyen her satranç sporcusu, oyuncusu bu refleksi tam olarak benimseyemez. Önceliği hep kendisine verir. Halbuki satrançtaki düzen bu şekilde değildir. Öncelik rakiptedir. Rakibin hamlesindeki amaç ve fırsatlar aranır. Buna göre hareket planı içerisine girilir.
Bir başka öneri olarak da sizlere satranç oynarken neyi hedeflemeniz gerektiği ile ilgili konuşacağım. Satranç oynarken asla ve asla asla bizim hedefimiz mat etmek değildir. Çünkü mat etmek çok uzak bir hedeftir. O hedefe ulaşmak için daha önceden ulaşmamız gereken hedefler vardır. Dolayısıyla sizin ilk olarak gelişimi harfiyen uygulamanız, konumsal değerler peşinde koşmanız gerekiyor. Bunlar neydi? Hatırlarsanız merkezin kontrolünü almak, gelişimde önde kalmak, taşlarımızı daha iyi konumlara yerleştirmek, rakip piyon yapısını bozarak kendi piyon yapımızı daha etkili kılmak, rakip konumda zayıf noktalar, saldırı noktaları oluşturmak gibi çoğaltabileceğimiz önemli konumsal değerler vardı. Bu değerlerin peşinden koşmanız gerekiyor. Mat etmeyi, taş kazancını hedeflemek hayali olur. Öncelik konumsal değerler peşinden koşmaktır. Ve tabii ki oyun esnasında açığa çıkan tüm taktiksel fırsatları yakalayabilmeniz için taktiksel gücünüzü, taktiksel hesap gücünüzü, vizyonunuzu geliştirmeniz gerekiyor. Bu amaçla mutlak suretle mat konusunu öğrendikten sonra mat soruları çözmeniz, önce bir hamlelik mat soruları, daha sonra karmaşık bir hamlelik mat soruları ve sonrasında iki hamleliklere geçeceksiniz. İki hamlelikte de karmaşıklara geçeceksiniz. Üç hamlelik derken vizyonunuz, hesap gücünüz gelişecek. Sadece mat problemleri değil, taktik problemler de çözmeniz gerek. Mesela çatal, şiş, açmaz, çifte saldırı, işte son yatay zayıflığı, saptırma, çekme, birçok taktik motif var. Bunları sizlerle sırasıyla çalıştık. Bu taktiklerle de ilgili kolaydan zora doğru satranç soruları çözmeniz gerekiyor ve soru çözümü sizin en düzenli yapmanız gereken çalışmadır arkadaşlar. Bunun yanı sıra geçmişte oynanmış, özellikle dünya şampiyonları tarafından oynanmış maçları incelemeniz gerekiyor. Bu inceleme sayesinde dünya şampiyonunun verdiği kararların arasındaki o uyumu, hamleler arasındaki o ahengi, o işbirliğini, o bütünselliği görmeniz, her hamlenin nasıl da bir amaca bağlı olduğunu, içi dolu olduğunu, arkası geldiğini gözlemlemeniz gerekiyor, anlamanız, hissetmeniz gerekiyor. Güzel incelenmiş bir maç sonrası açılışla da ilgili fikir sahibi olursunuz. Oyun ortası ve oyun sonuyla da ilgili fikir sahibi olursunuz sevgili arkadaşlar. Bunun dışında az taşlı konum incelemeleri yapmanız da sizin taşların bireysel gücünü etkili kullanmakta, hamlelerin önemini, karelerin kontrolünün ne kadar değerli olduğunu da gözlemlemenizi sağlar.
Satranç oynarken olabildiğince düşünerek oynamanız gerekir. İnternetteki satranç platformlarında hızlı oyunlara çok fazla ilgi gösterildiğini gözlemliyorum. Bu hepiniz tarafından da dikkat çekici hale gelmiştir. Ama satranç düşünce oyunu olduğu için düşünerek, olabildiğince uzun zaman tempolarında oynayarak ancak ilerleyebilirsiniz. 3 dakikalık, 5 dakikalık maçlar ile asla ve asla ilerleyemezsiniz. 2 ileri 1 geri gidersiniz. Bu da sizi rahatsız eder. Çünkü hepiniz illaki zaman ayırdığınız bir branşta ilerlemek istersiniz. Bu nedenle olabildiğince düşünerek satranç oynamanız gerekiyor. Düşünürken üretken olmalısınız, araştırmacı olmalısınız, keşfedici olmalısınız, kıyaslayıcı olmalısınız, hesaplayıcı olmalısınız, sabırlı olmalısınız, dikkatli olmalısınız. Çok fazla unsur var. Zaten bu unsurlar üzerinde yapacağınız uygulama ile bu becerileriniz gelişecek ve daha sağlıklı, daha öngörülü hale geleceksiniz. Satrancın kazanımlarını işte o anda elde edeceksiniz. Yoksa hızlı oyunlar oynayarak yanlış davranışları benimsersiniz. Hem de satrançta ilerlemek adına herhangi bir kazanım da elde edemezsiniz. Sizlere son olarak da şöyle yol gösterici bir bakış açısı söyleyeceğim. O da şu arkadaşlar. Öğretmenim, rakibin hamlesinde ne saldırı var ne de hata var. Ne yapacağım? Ne yapmalıyım? Neye yatırım yapmalıyım? Neyi amaçlamalıyım? Diyorsunuz ki mat etmek değil, taş kazanmak değil, konumsal değerler diyorsunuz ama nasıl yapacağım? En temel konumsal değer arkadaşlar taşınızın gücüne güç katmaktır. Dolayısıyla rakibinizin hamlesinde bir saldırı yok, bir hatası da yoksa, yani bize bir etkisi de yoksa, olumlu olumsuz etkisi yoksa, özgürsek yapacağımız şey herhangi bir taşımızı daha iyi bir konuma taşımak. Taş derken de gözünüzde büyütmeyin. Piyonları bu kapsama almıyoruz. Piyonlar dışında kalan taşlarınıza yatırım yapacaksınız. Atınızı daha iyi bir noktaya, filinizi daha iyi bir noktaya, kalenizi daha iyi bir noktaya götüreceksiniz. Ve bu sizi ikna edecek. Taşlarınızın güçlenmesi, adım adım daha iyi noktalara erişmesi sizlere seçenekler verecek. Ve bu seçenekler sizin taktik görüşünüzle meyvesini verecek arkadaşlar. Taktikler ortaya çıkacak. Unutmayın, rakibin hamlesinde bir saldırı yoksa, rakibin hamlesinde bir hata da yoksa, işte bu fırsatı tembel taşınızı çalışkan yaparak harcayacaksınız. İlla ki diğerlerine göre daha tembel durumda olan ya da daha iyi noktaya gidebilme fırsatı olan taşınız olur. Bunu sadece bir hamlelik bakmayın. İki hamlelik fikirler de üretin. İşte kalenizi merkeze gelmek için önce veziri oynayın mesela. Sonra kalenizi D1'e getirin. Anlatabildim mi? Veya atınızı işte iki hamlelik bir nokta var. Önce işte kenara, sonra işte daha etkili bir noktaya götüreyim diye iki hamlelik, üç hamlelik fikirler de üretebilirsiniz. Hep bir hamlelik bakmayın. Satranç bir hamleden ibaret değil. Olabildiğince öngörülü olabilmektir. Doğru kararlar verebilmektir geleceğe yönelik arkadaşlar. Evet, bu önemli önerileri takip ederseniz çok ciddi adımlar atarak ilerlersiniz. Birçok konuda sizin davranışlarınızla ilgili, reflekslerinizle ilgili. Bakın ne diyorum? Önce rakibin hamlesi, sonra kendi hamleniz diyorum. Burada bir davranış gelişmesi lazım. Olabildiğince yavaş oynamanız gerekiyor. Burada bir davranış gelişmesi gerekiyor. Ve yine bir refleks, kötü taş prensibi. Her fırsatta taşlarınıza yatırım yapmayı amaçlamanız gerekiyor. Bu yönde de bir refleksiniz gelişmesi gerekiyor arkadaşlar. Önerilerim böyleydi. Umarım bu öneriler sizlerin yoluna ışık tutar. Ben ışık tutacağına eminim. Siz de harfiyen uygulamaya çalışırsanız yol aldığınızı göreceksiniz. Ve anlatacaklarımız burada sona eriyor sevgili arkadaşlar. Hepinize satranç branşında yol almanızı diliyorum. Mutluluklar, sağlıklar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.